Herkese merhaba arkadaşlar. En kötü silahlarla rekabetçi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün oyuna yeni eklenen kale haritasında en
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
kötü silahları çekiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Girmiş adamlar içerideler. Şöyle Danger Row aldım. Bir de kötü silah var bir tane. Onu aldım işte. Arşiv bölümünde en kötü silahlar. Bu arada bu part üç galiba.
Hadi lan.
Muhtemelen part üçü çekiyoruz. Size iyi seyirler dileriz.
Zıpladı. At bombayı.
Bize de iyi oyunlar. Helal.
Bu silah ne abi?
Gladio kazandı.
Şimdi herkes bir dağılsın etrafa.
Oy ben be.
Videoya başladım bu arada.
Bomba bölgelerini koru.
Ben Danger
Babalar,
Arkadaşlar.
Row'u aldım.
ben A'yı tutuyorum.
Ben A'ya gidiyorum.
Lan ben de deli gibi ping var.
Ben B'ye gidiyorum. Bu adamlar daha yeni B'ye girdi çünkü. Ama B'yi tam olarak nereden tutuyoruz onu bilmiyorum işte. Bu arada ilk defa kale haritasına giriyorum.
Heh, ben söyleyeyim sana.
Ve rekabet yani.
O adam orada
Eto nerede yer?
Kardeşim. Base'inden vurdu ya.
Ben A'ya doğru gidiyorum. İkinci bırakmıyorlar.
B geliyorlar B.
Döndüm abi.
Öldü bir tanesi. Ah biri tek yemedi.
Lan B kapı, B kapı, B kapı.
B kapıda biri. Biri tek yemedi.
Alper önüne.
Furkan abi sol önünden geliyor. Sağ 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 merdivende. Hayır önüne bak. Sol. Ha orada merdivende. Geldi sağında.
Abi sen bombayı tut bekle.
Sağında.
Abi ikili bomba mı?
Hadi abi. Hadi abi. Abi vur. Helal.
Oy.
Ya mermi değdir artık şu adamı. O ne abi?
Ah lan.
O ne abi? <laughs> Helal.
Bomba kuruldu.
Abi
A kurdular.
A vurdu.
A kurdular.
Bence adamlara basmayalım. Zaten silahlarımız kötü ya. Site tutalım sadece.
Evet. Sahip tuttuğumuz halde öldük.
Zaten öyle yapacağız da Et, Eto, Eto direkt düşüyor kanka, ben ne yapayım? Abi yavaş atla oradan.
Ölün ölün.
Yavaş atla oradan.
Abi oradan aşağı sol.
<laughs> Tipe bak.
Nereye indin abi? Burası neresi? Aa, sağında sağında ses var.
A işte A A.
Sağında sağında sağ. Ha, burada burada bir yerde adam.
Nere? Gördün abi.
Ama
Tam orada
Gemide
önünde önünde önünde
kolonda.
gemide.
önünde gemide gemide.
Karşı gemide adam.
Abi.
Öldüm bile.
Gladio kazandı.
Abi unutmuşum kale oynamayı ya.
Adamlar adamlar bu arada bot. Bak adamlar bu arada bot. Sağlam değiller ama.
Baba açılıyorsunuz ki.
Bomba bölgelerini koru.
Ben aldım gene Danger'ımı. Danger aldı, iki kill aldım ben daha yine.
Unutmuşum kaleyi ya.
Ben A gideceğim diyelim. Tam neredeyiz acaba?
Oha adam bomba atıyor lan.
O ne lan?
Gördün mü bombayı?
B geliyor bu boşlar.
Vurdum bir tane. Diğeri benim midden vurdu. Mid bakanımız
Bir daha var.
Oyun B mi?
yokmuş.
B mi oyun?
Galiba. Deniz abi arkanda. Evet geliyor Deniz abi.
Pusa böyle. Aha.
Lan adam ortadan gelmiş lan.
Deniz abi öldü. Ay iki kişi var abi.
Şerefsiz.
Üç kişi hayatta ya. Alperen önündekini vur. iki B var.
Sen söyleyeyim A kursun elleme. İkisi B'de zaten.
Kuruyor A'ya.
Bomba kuruldu.
Adam B'ye kurdu.
B kurdu. B kurdu. Arkandan dönüyor. Tam önünde geldi. Lan gördün adamı. Vur. Helal. Birinin canı çok az. Diğeri full.
Ya ne kadar karışık. Ya Çin bahçelerinden sonra bu aha gördün mü? Helal helal helal.
Oo solumuzda ya.
Gladio kazandı.
İkisinin de canı fullmüş.
Abi ben ortaya
Kanka siz siz şeyi bana salın lan.
Adam bomba biliyor bir tanesi.
Abi B'yi tutamıyoruz ki.
Bomba bölgelerini koru.
Sal beyi bana, sal beyi bana.
Peki A'ya gideyim ben.
Tutamıyoruz oğlum, nasıl adamlarsınız?
Abi bomba, abi bomba geldi, bombaya düştüm ben az önce.
Aa biri tek yemedi.
Merdiven girmesin yeter abi.
Biri tek yemedi Deniz abi. Benim silahı al, vur onları. İki pencere var. Eto dikkat et.
Sağ kapı.
Deniz abi sol sol sol. O tek yemedi. Helal. Bu arada arkadaşlar videoyu ne kadar beğenirseniz ve yorum yaparsanız keşfetimiz o kadar hızlı açılır. Bu seriyi beğeniyordunuz. Ben de dedim ki uzun bir ara geçti. Bari üçüncü partını da çekelim.
Merdiven değil mi lan biri?
Hem de yeni gelen kale haritasında. Hadi bakalım.
Biri merdivende. Tam merdiven sol.
Bu arada hesaplar hepsi usta ve elit. Benim kendi hesabım Z P olmadığı için kendi hesabıma girmedim. De Bekir abinin hesabı girdik. Onda Z P vardı. Birazcık Z P'sini arakladık. Bütün takıma kötü silah.
Ha orada orada. Ben az biraz vurdum.
Alperen önünde önünde.
A'da A'da.
A'da mı?
Hayır ya B'de B'de. Öldü.
Zula kazandı.
Orası A değil mi?
Helal helal. B abi orası. Haritada yazıyor ya sol tarafta.
Ha pardon.
Bomba bölgelerini koru.
Furkan abi gene aynı şekilde abi.
Danger Row güzel ya.
Sen bayağı vurdun ben de vurdum.
Baksana adamda Quantum var.
Kapıyı alalım, kapıyı açık vermeden oynayalım.
Quantum Plus var. Garip grup
Şey.
Şuradan görürlerse ses alacağız.
şeyler bile var ya.
Almazsak vurur hepimizi.
Bir tane vurdum.
Solum var.
Danger Row diyorum sana ya. Burası galiba Sinip haritası. Ya ben dediğim gibi kaleye oynamadığım için çok bir hakim değilim açıkçası. Şurada bir pencere pencere bir şey vardı ama.
Tam merdivende.
E, kırk dört yedi Deniz abi Eto önünde, vur onu Eto, vur onu, kaçırma.
Ya girdi ya. Girdi site. Tam site.
Helal, öldü. B'deler.
Tam solunda abi. Tam solunda.
Eto koş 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 koş.
Abi bir kişi daha. Otur sakin ol.
Tamam bekle burada. Solunda. Kur'an'ı vur direkt. Vur sol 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 Eto sol sol. Ulan ilk Kur'an'ı vursana.
Gladio kazandı.
Kur'an'ı vursan ilk aldın eli biliyorsun değil mi?
Birini vurdu ben işte be.
B'yi tutmamız lazım arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Abi.
Abi Fatih
Şimdi burada aldın mı seri rush yapacaksın.
Lider katili.
Seri seri rush atacaksın burada. Yoksa çok bir avantajı kalmaz. Bir tane daha öldü.
İki kişi. Kelle avcısı.
Bir tane daha öldü mü?
Üç kişi.
Öldü. Ee, bu da mitte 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 geliyor mitten. Ee, Alperen orada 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 baktığın yerde.
De, Furkan abi sağında sağında solunda.
Lan lan lan.
Heh, helal be.
Zula kazandı.
Biraz daha zorlasan T G atıyordum be. Bak direkt beni takip edin adamlar rushlayalım, direkt burası basesiymiş.
Bomba bölgelerini koru.
Buradan düz çıkın.
Yapma ya.
Gel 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 sağ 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 sağ. Şimdi sol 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 sol. Geldi bak karşıda öldü.
Lider katili.
Lan pencereden bakıyor, pencereden bakıyor.
Tamam gördüm pencereyi.
A
Vur o zaman.
Baba B'ye girdi.
girdi, A girdi.
A girdi. A bir tane canı çok az. altmış altı vurdum.
Alperen biri pencerede.
Pencerede vurman lazım onu kanka.
Görmüyorum ki. Aa öldüm bile.
Bomba kuruldu.
O pencere ve Dongrov gider. Dongrov.
Dönüyorlar.
Sağında biri indi aşağıya. Git git ağa git ağa git ağa git. Boş ver orayı. Arkanda kimse yok.
Yanlış gidiyor.
Lan burada mı? Emin misin sonunda?
Evet evet buradan gidiyor. Abi önünde sağında ah be.
Oğlum kör oldum ya.
Alperen direkt karşında midde aynen orada aşağıda su tarafı bak gördün.
A gördün. Ortadan geldi.
Arkan değil de mid geldi, orta geldi. Orta geldi. Helal, o da orada yukarıda bir yerde.
Yok ortada. Neyse.
Ha gördün. Helal.
Gladio kazandı.
Eto şu A'yı göstermeden oyna.
Şurada bir iki el daha alalım.
Lan oğlum tek kişiyim dedim.
Bomba bölgelerini koru.
İki kişi geldiler.
Rushlamaya gerek yok adamlara. Pencere vuruyor bizi. Sniper'ımız yok.
Ben aldım aldım. Danger Row aldım. Danger Row. Öldüm ben. Pencere aşağı indi. Geliyor size doğru.
Pencereyi vurdum ama ölmedi.
Nereden geliyor lan bunlar? Alperen biri önünde olabilir. Dikkat et. Tam nokta atışı info verdim ya.
Bir kişi daha var burada.
Aa, lan, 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 lan.
Hangi? A'da mı Eto?
Yok abi A base'de.
İki kişi, bir
Öldü öldü öldü.
Ha, buradaydı buradaydı.
kişi kaldı. Keskin nişancı.
Pencere pencere pencere.
Abi tepesinde.
Üç kişi.
Öldü o da. Oğlum bu Danger Row neymiş lan?
Zula kazandı.
Güzel ha.
Bomba bölgelerini koru.
A'ya iki kişi gidelim.
Yarı keleş yarı sniper gibi.
Güzel gelin.
<laughs>
Abi şu eli olarak karşıda aldık onu. Seri A. Oyun seri A. B pardon seri B herhalde. Seri B kapı var.
A yok, hiç yok.
Abi üst tarafa at. Merdiven inmesin.
Pencerede kimse yok.
Vardı vardı. Öldü.
Aa, biri sıkıyor bir yerden.
Merdiven geldi.
Merdiven ölü bir. Merdiven bir tane daha var. Üstte tek kaldı.
Ha?
Solunda Eto sol. Aynen orada. Helal. Hadi. Ah be.
Ya ölmedi lan.
Merde.
Ölmedi lan, çok sıktı lan.
Tek yemedi.
Merde. Bir tane daha, bir tane daha aynı yerde bir tane daha.
Bir daha var.
Tek yemedi bu.
Geri kaçıyor.
elli canı falan var.
Öbürü A girdi.
Solunda diğeri. İndi indi. Koşuyor koşuyor koşuyor.
A girdi.
Orada yatıyordu, dikkat et.
Tamam yattın ya.
Cacırdır.
Hadi helal sana.
He.
Zula kazandı.
En kötü silahlarla karşıyı birazcık zorluyoruz gibi be. Şimdi burada bas abi, burada çekiyoruz taarruzları, direkt A'ya koşuyoruz.
Bombayı kur ve patlat.
Hurra diye A'ya gel.
Aa nere la burada?
A gel, A gel, A gel.
Sağ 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 sağ.
Sağ sağ. Buradan bulamıyorlar bizi. Koş koş koş.
Ay deli taklidi yapayım he.
Karşıdalar, karşı.
Karşı boş.
Boş boş boş. Direkt bombaya otur.
Boş muyuz lan?
Direkt otur.
Ortaya al, ortaya al, ortaya al.
Ben base merdiveni aldım. Şu ortaya alın biriniz.
Bomba kuruldu.
Basemer ölü. Orta geliyor.
İki kişi tam kafadan.
Basemer bir daha ölüyor.
Abi bizim base bizim base.
Bir kişi kaldı.
Kendim ver, kendim ver, kendim ver. Aleykümselam.
Neyse ha.
Sağınızda, sağ sağ sağ. Aşağı taraftaydı. Düz devam et. Karşında merdiven var zaten. Ha oradaydı aynen. Adam bir de bombayı çözüyormuş.
Lan lan lan.
Yukarıda. Helal.
Zula kazandı.
beş beş alırız ya gibi.
Bombayı kur ve patlat.
Nasıl gidiyor?
Bu sefer B yapalım, şaşırsınlar abi soldan.
Oy deli taklidi yapayım he.
Bak pencerede çok takılmayın. Direkt koş. Direkt koş. Koş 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 koş. Atladık içeri.
Oğlum bu ne lan?
Koş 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 koş. Kur direkt. Karşıda biri karşıda.
Koru beni.
Helal.
Bomba kuruldu.
Biri şurada bomba attı.
Oy.
Girdi girdi side'da helal.
Arkan geliyor lan. Arkan geliyor.
Aa arkaya gel, arkaya gel.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Arka ölü. Helal be.
Kazandı.
Kötü silahlarla rekabetçi maçında bile kazanıyoruz ya.
Bombayı kur ve patlat.
Aha gidelim ha, yürü.
Tamam gel A, A daha kolay ya. Dimdirek hurra diye koşuyoruz zaten. Yarı yolda yemeyin yeterli.
Lan.
Karşı karşı karşı. Öldü.
Sağ sol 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 sol.
Nerede? Aa orta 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 kapı orta kapı. Ah be.
İyi.
Kaç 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 kaç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Orta kapı orta.
Ha oradan gel. Tam orada ha.
Geldi önünde.
Bizim bez girdi.
Bir arkan ah be.
Ya oğlum bir el
Lan be kolay kolay diye de ben de atladım.
B T'de.
Gel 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 gel.
bir el B bir el A yapalım patlayak adamı ha.
Ya bir şey olmaz gel. Koş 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 koş. Geldi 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 geldi. Tara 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 tara. Arka arka arka.
Kapılar kapı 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 kapı.
Aa şeyden geliyor adam.
Kapı öldü mü?
Kapı kapıdan geliyor kapıdan.
Kapı arka var solda.
Ha oradan geliyor. Kapı.
Solda ha orada.
Tek başınasın.
Tam solda.
Bir kişi abi. Abi bu elde B
Abi adam çok uzak ki ya.
Gladio kazandı.
Oraya niye taktık ki biz?
Bu elde B yap.
Ağır oynayalım, ağır oynayalım.
Bence de yavaş oynayalım.
Bu elde B sessiz, bu elde sessiz B yapalım. A yaparsak ayıp ederiz.
Bombayı kur ve patlat.
Ya ben A fake atayım.
Bir A B yapalım.
Siz B oynayın. A'da ben kendimi göstereyim, saldırayım.
Ben ben şeyden keseceğim. Long'dan keseceğim.
Kalk.
Bekle ben A'ya kendimi gösteriyorum.
Galiba öldüm.
Ya adam orta kapıdan iki kişi kesiyor. A'ya giremeyik biz böyle.
O yüzden önce ortayı saldıracağız.
Bence de ilk ortaya almamız lazım. Helal.
Orta birini aldım.
Bir daha var orta.
Deniz abi orta geliyor gene. Solda. Deniz abi sol. Deniz abi.
Arkam arka sıkıyor, merdiven sıkıyor ama.
Alperen Alperen helal.
Oğlum beni niye vurmadı onlar? Bir kişi şey içinde, B içinde.
Tam bir A bir B. Bence B oynayın bak. B'yi daha kolay alırsınız. Furkan abi kesiyor zaten etrafınızı.
Aynen ben kesiyorum.
Aa A'dan açılıyor. Alperen önündeki merdivenden geliyor.
Beyzinden gel.
Ön merdiven abi.
Deniz abi in oradan aşağı.
Şifledi. Şifledi. A'ya doğru shiftli gitsenize. Furkan abi. Deniz abi A'ya doğru shift gidin abi.
Furkan abi inmen lazım artık.
elli saniyemiz var bak.
Ben kendi beyzim.
A'ya yaklaşın. Alperen ses verir. Siz kurar şey yaparsınız bari. Bitirirsiniz işi.
Aynen abi. Hadi.
İniyorum A'ya.
Helal.
Aha, aha.
A gir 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 gir. B tek kaldı. Aa Alperen sol sol arkanda arkanda gördün. Sol. Helal.
Gel.
Zula kazandı.
Tamam böyle daha iyi ya. Ortaya aldıktan sonra bir tık yavaşlattık mı oyun bizde.
Bombayı kur ve patlat.
Direkt ortaya koştum ben bir daha.
B, A, B kapıda var bir tane.
Gitme, girme, girme top.
Ben bir yere girdim ama neredeyim hiç fikrim yok. Her an buradan bir yerden adam çıkabilir.
Tam kafadan.
B'den aldım bir. B içerideyim. Arkanda. Alperen arkanda.
Vurmuyor lan silah.
Helal. Tamam, B kurun direkt. Kur B'ye. Kur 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 kur. Biri bizim bahçede. Furkan abinin önünde. Pencere altı. Furkan abi geçti adam. Helal.
Zula kazandı.
G G bro.
Bombayı kur ve patlat.
Midi aldık, bu oyun bitiyor ya. Burada en önemli şey midi almak. Kale haritasında eğer oynuyorsanız midi almaya çalışın arkadaşlar.
Oy kesiyormuş burayı şerefsiz.
Midi alamazsak problem yaşarız. Abi be, iki kişi varmış. Bu arada arkadaşlar her gün yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayınlarımız oluyor. Genelde Safranbolu haritasını atıyoruz.
Az bekle önde, az bekle.
Bir de düğün salonu arada bir giriyoruz.
Noktanın biri geldi.
Ama efsaneye kasma serileri başladı. Sezon sıfırlandığından itibaren efsaneye kasıyoruz bu hafta.
Burada sağımda.
Şu an usta otuzuz. Herkesi bekleriz yayınlara. B'de biri öldü bu arada. Eto sen B zorla. Öyle lan, B düştü. Bir kişi varsa vardır. Kimse yok. Kur Eto.
Nereye vurayım oğlum?
Kapı geldi, kapı geldi.
Kapı.
Eto arkan. Üstün üstün. Yo önünde. Zoom'u kapat lan. Deniz abi git yardım abi. Bırak shift.
Öldü öldü öldü.
Helal.
Kur bombayı. Galiba biri Eto'nun yanında ya.
Burada burada şurada.
Aynen biri Eto'nun önünde bu arada.
Bomba kuruldu.
Tamam midde. Helal.
Zula kazandı.
dokuz yedi. Haydi aldık bitti. Ben bir Danger Row alayım.
Bombayı kur ve patlat.
Finali Danger Row'la yapalım. Allah Allah, mid sıkıyor. Şurada.
Keskin nişancı.
Biri öyle üç yüz elli beş vurmuşum be.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Aha ben de öldüm. Deniz abi önünde vurdun onu.
B.
Hadi Deniz abi helal. B boş.
Oy.
B gelin, B gelin, B gelin.
Bence Eto'yu smokelayın. Eto'nun üstüne smoke atın.
Adam yakın ha. Kapıda adam. Şey diğer kapıda.
Bomba kuruldu.
Geliyorlar içeriye. Helal. Alperen aşağında biri var. Köşede. Eto vur onu helal. Bitti.
Zula kazandı.
Elinize sağlık. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederiz.
Ya arkadaş ya.
Like atıp yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Şaka gibi. <laughs>
On numara ya.
Herkese başarılar.